Bu millet her şeyi affeder. Bazen yoksulluğa katlanır. Bazen kendine yapılan başka türlü haksızlıklara katlanır, susar ama seçme hakkına, sandığa el uzandığında çıkıp da koca koca generaller bunu seçeceksin dediğinde ya da bir başkası iki satırla kimin cumhurbaşkanı olup olamayacağına verdiği e-muhtırayla bir şey söylediğinde ya da milletin evlatlarını ordu evinin kapısında senin giyimini beğendim gir, sen torununun nişanına giremezsin dendiğinde o vakitten sonra o vesayet odağı korksun. Onun için söylüyorum ki Kenan Evren'e haddini bildirenler, e-muhtırada doğru yerde duranlar, on beş Temmuz'da çıplak elle tankları durduranlar on dokuz Mart cuntasını darmadağın edecekler, darmadağın edecekler.